Merhaba arkadaşlar. Ee, şimdi New Resource'dan sonra biraz e, screen'den sonra gelen e, hemen artıya tıkladığım zaman karşısına çıkan action'la alakalı e, bir çalışma yapacağız. Çünkü buradaki action'ı ben New Resource'la kullanmak istiyorum. O yüzden e, çünkü New Resource kısmında arkadaşlar ne var? Text template var. Sıra oraya geldi. Text template'i benim kullanabilmem için e, bir email kullanmak istiyorum. Bir email göndermek istiyorum. O yüzden ikisini beraber yapacağız. Daha sonra action'ı tekrar çalışacağız. Önce bir e, text template oluşturalım. E-mail göndermek için. Bir email göndermek istiyorum diyelim. E, ben text template'i seçiyorum. Tekrar göstereyim. New Resource'a tıklıyoruz. Buradan text template'i seçiyoruz. E-mail gönderdiğimiz o template'i, yani karşı tarafa gidecek yazıyı burada oluşturuyoruz. Adına e, şöyle diyelim. E O B mesaj diye yazıyorum. Bakın bu şekilde. Bunu buradan oluşturacağım. Örneğin kime göndermek istiyorsam onun adını da yazabilirim. Diyelim ki kontaklardan birine göndermek istiyorum. Kontaklardan birine göndermek istiyorsunuz. Oradaki e-mail adresine göndermek istiyorsunuz. Ee, o zaman onun adını yazabilirsiniz. Ben çok simple tutacağım. Insert resource falan yapmayacağım. Şöyle diyeceğim. Doğum gününüz kutlu olsun diye bir mesaj göndermek istiyorum. Ben bunu burada oluşturuyorum. Nice yıllara. Ondan sonra altta da Engin Baştürk yazıyorum bu şekilde. Çok basit bir mesaj yazıyorum. Böyle mesajımı yazdıktan sonra e, bunu e, göndereceğiz. Buradaki text template dediğimiz e, template bu. Tabii ki formülleri kullanabiliyorsunuz. Değişkenleri kullanabiliyorsunuz. Yaptığınız değişkenleri, örneğin bugünün tarihini buraya ekleyebilirsiniz. En alta diyelim ki bugünün tarihini oluşturup e, eğer burada varsa, oluşturmuşsak onu buraya ekleyebiliyorsunuz. Ben bakıyorum değişkenlerde var mı? Formüllerde bugünün tarihi var. Onu buraya ekleyebilirim örneğin. Ya önceden oluşturduğum şeyleri de buraya ekleyebilirim. Şimdi buradan e, text template'i oluşturduktan sonra done diyoruz. Şu anda text template'imiz burada oluştu arkadaşlar. Bakın burada. Sonra action'lara tıkladığın zaman, ki bugün konumuz action değil, onu da söyleyeyim. Action'lara tıkladığın zaman burada aşağı doğru geldiğin zaman send email diye bir kısım var. E-mail gönderebiliyorsunuz. Send email diyorum. İşte buraya label send email label'ını veriyorum. Daha sonra kime göndereceğim? Body. Body karşıya gidecek mesaj. Yani siz e-maillerinizi açtığınız zaman arkadaşlar, e-maillerimizi açalım. E-mailleri açtığınız zaman herhangi birinden bir e-mail geldiği zaman o örneğin diyelim ki e, Robert'ten e-mail geldi. Burada e, tabi bunun ismini göstermeyelim. E, diyelim ki şuradan bir e-mail geldi. Şu gördüğünüz body kısmı bu arkadaşlar. Şurası. Burası subject kısmı. Yukarıda gördüğünüz subject kısmı. O ortadaki body kısmı bu şekilde mesaj geliyor arkadaşlar. Şimdi ben e, E, flow'lara geliyorum. Body kısmına o oluşturduğum text template'i koyuyorum. Önceden oluşturduğum, içinde formülleri kullandığım ya da değişik resource'ları kullandığım text template'i koyuyorum arkadaşlar. Bir. İkincisi subject. Diyelim ki doğum günü mesajı. Doğum günü mesajı. Yukarıda gözükecek e, mesaj bu. Mesaj şeklinde yazıyorum. Kime göndereceğim? E, collection birden fazla kişiye mi? Yoksa e, bir bir e-mail adresini virgülle ayırarak e, kişilere mi göndermek istiyorsunuz? Ben ikinciyi seçiyorum. Diyelim ki kendime göndermek istiyorum. Engin Baştürk diyorum. gmail nokta com diyorum. Virgül diyorum. Erenya altmış bir gmail nokta com diyorum. İki tane e-mail adresim var. İkincisi, birincisi bu, ikincisi bu. Bu şekilde yazıyorum. E, Rich text formatted body diyor. Bu şekilde mi gitsin diyor. Evet diyorum. Bu şekilde gitsin. E, eğer bunu seçerseniz yukarıdaki body'nin dışında burada farklı var. Buraya text template koyabilirsiniz. Çünkü body'miz, bizim oluşturduğumuz text template burada var mı? Yok. Tekrar oluşturmak gerekiyor demek ki. E, bunu kapatalım şu anda. E, sender email adresi diyor. Kimden gözüksün? E, kim gönderiyor? Diyelim ki e, ben gönderiyorum. Şöyle yapalım. Ben gönderiyorum. Onu yazıyorum. Done diyorum. Bu şekilde arkadaşlar mesaj gönderebiliyoruz. Ama buradaki amacımız text template'leri kullanma. Şurada oluşturduğumuz mesajı bakalım maillerde görebilecek miyiz? E, send email'i tekrar ileride çalışacağız. Save diyorum. Sonra run diyorum. Bu şekilde biz e, tabii ekran e, send mail şurada. E, şu anda e-mail'in gitmesi gerekiyor. Çünkü otomatik ilk bu çalışıyor. Screenlerden önce bu çalışıyor. Bakıyorum, bakın e-mail geldi. E, doğum gününüz kutlu olsun. Nice yıllara Engin Baştürk şeklinde e-mailimiz gelmiş oldu. Bu bizim text template arkadaşlar. Bu bizim text template'imiz. Bunu ben e, siliyorum şimdi. Bunu silelim. Şimdi tekrar gidiyorum. E, şeye bakıyorum arkadaşlar. Diğer e-mail adresime bakıyorum. Orada var mı? Çünkü iki tane e-mail adresi yazmıştım. Bakın buraya da gelmiş arkadaşlar. Aynı şey burada da var. Kimden gelmiş? İşte orada da ismi yazıyor. Engin Baştürk'ten gelmiş şeklinde adımız da yazıyor. Bu şekilde text template'leri kullanabiliyoruz arkadaşlar. Tekrar göstereyim. Diyelim ki biz önceden yaptığımız her şeyi sildik. Bunu da sildik diyelim. Bunu silemiyoruz. Çünkü bazı şeylere bağlı. Bunu silelim. Bunu da silemiyoruz. Çünkü result'a bağlı. Result'ı silelim. Screen siliyorum. Onu silemedim. O zaman şunu silelim önce. Bu da birbirine bağlı şeyler olduğu için silinmiyor arkadaşlar. O yüzden bir bir gitmeniz lazım. Date'i silelim. Bunu da sildik.
Bunu silemiyoruz hala. Şunu silelim. Şimdi bunu sildik. Tamam, her şeyi silmiş olduk. Şimdi bir yeni text template oluşturduğum zaman arkadaşlar şöyle oluşturuyorum bakın. Text template yani birden fazla satır oluşabiliyor. Bir body'si var. Ee, birden fazla satırdan oluşabiliyor. Ben buna info diye bir isim veriyorum. Sonra diyelim ki ben burada formüllerden today kullandım. Bakın. Ya formülü bunun içine koyabiliyorsunuz. Ya da diyelim ki e, maksimum formülünü kullandınız. İçinde on iki ile on sekizin büyük olanı bulmasını istiyorsunuz. Böyle koyabilirsiniz. Ya da diyelim ki insert resource dediniz. User'dan e, user'ın adını görmek istiyorsunuz. Buradan ya da e-mail adresini bunu da ekleyebilirsiniz. Yani bütün resource'ları kullanabiliyorsunuz body'nin içinde. Hangi resource'lar varsa onları kullanabiliyorsunuz. Bakın done diyorum. Sonra yeni bir screen oluşturuyorum. Screen'in adına screen A diyorum. Sonra ben display text dediğim zaman biraz önce yaptığım, oluşturduğum o template'i burada gösterebiliyorum arkadaşlar. Buna display diyelim. Ee, insert resource'tan artık benim text'imde yeni bir resource olmuş oldu. Onu buraya ekliyorum. Resource içinde resource oluşturabiliyoruz. Done diyorum. Save diyorum. Run deyince karşıma neler çıkacak? Bakın today e, maksimum on iki on sekiz. Today tam çalışmadı. Maksimum on iki on sekiz. Bunlar çalışmadı fonksiyonlar. Engin Baştürk Gmail. Çünkü bunlar ha, ben bunları formülün içinde kullanmam gerekiyordu. Bunu yanlış yaptım. Formül olmadığı için çalışmadı. Ama e-mail adresimi gördüğünüz gibi aldım. Tekrar geliyorum text template arkadaşlar. Nerede text template'imiz? Şurada. For, bu formülleri ben bir formülle oluşturmam gerekiyordu. O yüzden çalışmadı. Ama siz bir formül oluşturursanız örneğin diyelim ki new resource dediniz. Formül dediniz. Buraya e, today diye yazdınız. Bugünün tarihini istiyorsunuz. Buradan date'i seçtiniz ve buraya today yazdınız. Formül olarak oluşturdunuz. Şimdi bu çalışır. Bunu oluşturduktan sonra tekrar text template'e yani info'nun içine geldiğin zaman burada bugünün tarihini oluşturduğunuz o e, formülden alabiliyorsunuz. Bakın formül today buradan alıp buraya koyabiliyorsunuz. Done diyorum. Save diyorum. Run yapınca arkadaşlar karşıma ne geliyor? Bugünün tarihi geliyor ve benim e-mail adresim geliyor. Bu şekilde arkadaşlar bütün bilgileri text template'in içinde de gösterebiliyorsunuz. O bir text template oluyor. Siz o ileride onu e-mail gönderirken ya da farklı zamanlarda farklı yerlerde kullanabiliyorsunuz arkadaşlar.